Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Medine'de olan çok güzel bir çeyiz mağazasını gezeceğiz inşallah. Çünkü bana sürekli işte çeyizinizi nereden aldınız? Türkiye'den oraya nasıl çeyiz götürdünüz? Neler yaptınız? Yemek takımınızı nasıl götürdünüz? Hiç eşyalarınız kırılmadı mı diye bir sürü soru geliyordu Instagram üzerinden. Ama biliyorsunuz ki burada da düğünler oluyor. Burada da gelinler evleniyor. Burada da ev düzülüyor. Yani Türkiye'de nasılsa burada da çeyiz eşyaları satan mağazalar, züccaciyeler var. Şimdi ben sizler de merak ettiğiniz için, bir de Umre'ye geldiğinizde çok fazla vakit olmadığı için, bu tarz mağazalarda gezilmediği için sizlere gezdirmek istiyorum. O yüzden şimdi hep birlikte mağazaya doğru gideceğiz. Umarım beğenirsiniz. Aşağıya yorumlarınızı yazın. Merak ediyorum ve tek tek okumaya çalışacağım hepsini. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Orada görüşürüz. Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Öpücük at aşkım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Artık birçoğunuz ezberlediniz ama ben yine de videoma yeni katılanlar için, yeni abone olanlar için tekrardan Medine sokaklarını çekmeye devam ediyorum. Şimdi böyle evden çıktık, mağazaya doğru ilerliyoruz. Medine'nin güneşi gerçekten özellikle akşam böyle ikindi vakti çok yoğun oluyor. Evet, buralardan yavaş ilerlememiz gerekiyor. Bakalım mağazadan neler alacağız, neler beğeneceğiz. Çünkü ben Arap kahvesi fincanlarını ve termosları çok seviyorum. Zaten Instagram'dan takip edenler de görürler. Çok çok seviyorum böyle misafirime sunum hazırlamayı. Hepinizi bekliyorum. Bu arada çok fazla mesaj geliyor. Abla Mekke'yi de çeker misin, Kabe'yi de çeker misin diye. Şu anda maalesef Mekke'ye gidişimiz yasak. Mekke kapalı yani dışarıdan gelen kişilere. Ve Kabe'ye sadece görevli abiler girebiliyor. O yüzden maalesef bizler gidemiyoruz şu anda şimdilik yani. Yasak kalkar kalkmaz tabii ki de ilk yapacağımız iş Mekke'ye gidip Kabe'yi ziyaret etmek, umre yapmak olacak. İnşallah hiç görmeyen kardeşlerime ve özleyenlere de oraları çekip göstermeyi çok istiyorum. İnşallah en kısa zamanda birlikte Kabe'den de buluşuruz diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. O zaman mağazada görüşürüz. Evet, şimdi size bahsettiğim mağaza burası, geldik. İçeriye gireceğiz. Gerçekten çok büyük, arabayı park ettik. Çok güzel termoslar, tavalar, tencereler var. Ben ilk evlendiğimde de buradan almıştım. Çok güzel yemek takımları var. Bakalım siz beğenecek misiniz? Çünkü bana hep soruyorsunuz. Araplar nereden alışveriş yapar, ne yapar, çeyiz vesaire. Şimdi sizler için çekiyorum. İçeriye kafanıza göre giremiyorsunuz. Bu şekilde herkes sosyal mesafesinde bekliyor ve az az alınıyor içeriye. Gerçekten ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Çünkü hava şu anda 43 derece ve biz dışarıda bekliyoruz. Bakalım böylesi daha iyi bence. Çünkü hani güvenlik açısından. İçeri girince sizlerle içeriği de paylaşacağım.
Burada böyle Arap termosları var. Arap kahveleri için olan termoslar. Bakalım iki tanesi 1000 TL. 629 riyal. Aslında 1200 TL yapıyor şu an için. Bakalım onun dışında neler var. Şöyle size biraz gezdireyim. Şöyle yemek takımları var. Şunu beğendim. Çok güzel. Bu takım, şu görmüş olduğunuz takım 1229 riyal. TL fiyatlarını merak ediyorsanız 2 ile çarpabilirsiniz. Bakın bunlar termos. Bir tanesine çay, bir tanesine kahve koyuluyor. Bu şekilde yine çay tabakları var. Kahve fincanları var. Çok güzel bunlar. Ama işte makineye atamıyorsunuz. Çünkü o sarı yerleri siyah olabiliyor. O yüzden alırken onu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ama bu takım şıkmış mesela. 529 riyal, yani 1000 TL yapıyor. Onun dışında bu alttaki sağ alt köşedeki takımı da beğendim. Güzel yani. Bu da güzel. Fiyatı da 400 riyal, 800 TL yapıyor. Termoslar da çok güzel. Zaten buranın termosları çok meşhur. Bu tepsileri çok beğendim. Çok güzel duruyor. Özellikle şu beyazını çok beğendim. 80 riyal, 160 TL yapıyor sanırım. Onun dışında siyahı da var. Şimdi size tepsi reyonu da gezdireceğim. Özellikle şu beyaz olanı çok beğendim. Belki bunu alırım. Şu an geldik, burada indirim var. Bu altılı çay bardağı takımı 130 riyal. Bunları çok seviyorum. Bakalım neler alacağız. Önce bir gezip sonra karar vermek istiyorum. Hemen karar vermek istemiyorum. Ama gerçekten çok güzel şeyler var. Özellikle hediye olarak çok şık ürünler var bu mağazada. Şunlar da şöyle kahve fincanları altılı. Bakalım beğenecek misiniz? Yine burada Arapça yazılı olanlar var. Bunları da beğendim. Başka neler var? Şöyle biraz ilerleyeyim. Yine burada çay bardakları. Burada yine Arap kahvesi fincanları var. Çok güzeller. Evet, buna da bayıldım. Bakalım neler alacağız. Kızlar, size mağazayı çekecektim. Kızlar dedim, pardon. Arkadaşlar size mağazayı tamamen çekecektim ama akşam ezanı vakti olduğu için şu anda kapanması gerekiyor diye anons yapıldı ve ışıklar kapatıldı. O yüzden biraz sonra namazdan sonra yani daha aktif bir şekilde çekmeye çalışacağım. Şimdilik bunu aldım. Bir de tepsi beğendim orada. Onu alacağım şimdi. Böyle çok güzel şeyler var. Daha ikinci kat da var. Başka bir günde inşallah ikinci katını gezeriz.
Evet, burası tamamen kahve fincanları, Arap kahvesi fincanları ama bayıldım diyebilirim. Buraya uzun zamandır gelmedim. Çok güzel modeller gelmiş. 3, 6, 9, 12'lisi 100 riyal. Çok güzel, bu takımı çok beğendim. Onun dışında şu mavi takımları çok beğendim. Çok güzel. Evet, çok güzel takımlar var değil mi anneciğim? Az sonra size Türk kahvesi fincanlarını da çekeceğim. Türk kahvesi fincanlarında da bunu çok beğendim. Çok şık. Bu takımı çok beğendim. Bu da güzel. Çok güzel takımlar gelmiş. Şöyle size biraz çekeyim. Bu pembelerden vardı zaten. Yüzük tarzı. Bunu beğendim. Çok güzel. Şöyle sanırım. Evet, akşam ezanı okunacağı için şimdi kapatıyorlar. O yüzden kasaya doğru ilerlememiz gerekiyor. Hemen seçtiklerimizi alıp. Burada yine bu şekilde buhurdanlıklar var. 120 riyale düşmüş. Bunlar elektrikli buhurdanlık. Onun dışında şurada şöyle normal sizin hep merak ettiğiniz buhurdanlıklardan da var. Başka neler var? Şöyle göstereyim hemen. Tepsi reyonuna giremedim çünkü ezan okunacağı için kapattılar. Yine burada farklı buhurdanlıklar var. Çok güzel. Yine burada Arap kahvesi termosları var. Şöyle göstereyim. Tam bir çeyiz mağazası, onu söyleyebilirim. Bu raf böylece tepsi vesaire. Bakın yine burada böyle çok şık tepsiler var. Bayağı indirime girmiş. Şöyle göstereyim. Bu şekilde gidiyor. Beyaz da çok güzel. 109 riyal.
Evet arkadaşlar, yeniden merhabalar. Şimdi biz çarşıdan geldik. Şöyle aldıklarımı, alelacele aldıklarımı size biraz göstermek istiyorum. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok çok teşekkür ederim. Çok memnun olurum. Evet, maalesef çok çok az şey alabildik. Çünkü biliyorsunuz Suudi Arabistan'da ezan okunduğu zaman bütün dükkanlar kapanıyor. Kapanmak zorunda. Yani bu devletten gelen bir karar. O yüzden akşam ezanı diye bütün ışıklar kapandı. Zaten çekmeye çalıştım. Ve herkes kasalara doğru ilerlesin diye anonslar yapılmaya başlandı. O yüzden alabildiğim kadar en çok aklıma yatan, daha fazla gezmek isterdim ama daha ikinci katı var mağazanın ama gezemedik. Olsun dedim. Şimdilik bu kadar. Ne alabildiysem çok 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 beğendim bu çay takımını. O yüzden bunu aldım. Bunun markası da Safe Gallery. Yine onların kendi markaları. Gerçekten bu çok ünlü bir marka burada ve çok kaliteli ürünleri var. Çünkü ben ilk evlendiğimde de kayınvalidemle gitmiştik ve
Termoslarımı, işte yemek takımlarımı vesaire Seyf'ten almıştık. Çok memnun kaldım yani. Hala daha kullanıyorum diyebilirim. Böyle damalı bir takım aldım. Çünkü çok beğeniyorum bu modeli. Yine gold oldu yanları. Muhtemelen bunu bulaşık makinesine atmam. Sanırım şuraları gidebilir. Tam bilmiyorum ama emin değilim yani. Bu şekilde zaten bu bardaklarla çay içmeyi çok seviyorum. Özellikle benim Arap misafirlerim geldiğinde hadi bize Türk çayı demle diyorlar. Özellikle o yüzden bunları aldım. Çünkü Arap kahvesi fincanım çok fazla var. Bu şekilde 6 adet tabağı, 6 adet de bardağı var. 12'li set şeklinde. Fiyatı da 129 riyaldi sanırım. Yine siz videodan bakarsınız. 260 TL falan yapıyor. Bardaklar çok hoşuma gitti. Hem hafif hem de böyle büyük olması, çay bitmez hemen. Biraz sonra demleyeceğim eşime çay. Sizlerle de paylaşırım. Yine Instagram'dan da takip etmek isterseniz buralara bir yerlere Instagram hesabımda yazacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Çünkü Instagram'da günlük hayattan, Medine'den, Ravza'dan çok çok daha fazla videolar çekme fırsatı buluyorum ve canlı yayınlar açıyorum. İnşallah müsait olduğum bir gün Ravza'da YouTube üzerinden canlı yayın da açacağım. Çünkü herkesin Instagram'ı olmuyor. Bizim Instagram'ımız yok. Lütfen bize her gün video at diye YouTube'dan yorumlar geliyor. İkinci olarak da Love bunu aldım. Bu arada yatsı ezanı okunuyor Medine'de. Belki duyuyorsunuzdur. Nasıl açılacak? Bu magnolia yapmak için bu kapları aldım. Zaten Türk malı görünce dayanamıyorum. Burada Türkçe yazdığı için yaz günlerinin vazgeçilmezi yazdığı için hemen almak istedim. Genelde evdeki bütün bardaklarım Love. Şöyle göstereyim. Çok hoşuma gitti bunlar. Bunlara ya dondurma kasesi ya meyve salatası koyarım. Ya da dediğim gibi magnolia yapıp çekerim yine Instagram'dan sizlere. Çok hoşuma gitti benim. Şöyle bunu da göstereyim. Çok şık değiller mi? Siz nasıl buldunuz? Evet. 165 cc yazıyor. Bunun fiyatı da 14 riyaldi. Üçlü olarak 14 riyaldi. Gayet uygundu. O da 30 TL falan. Bir tanesi 10 TL falan geliyor. Cam bu arada. Böyle göstereyim. Bu şekilde. Zaten Türkçe yazdığı için hemen almak istedim. Hoşuma gitti. Bence bu çay tabaklarının yanına bu şekilde magnolyalar yapıp çok güzel çay saatleri yapabiliriz. Hepinizi bekliyorum. Aldıklarım bunlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Medine'den kucak dolusu selamlar.